Nepal, yeryüzündeki başka hiçbir yere benzemeyen, imkansızın normal göründüğü bir ülke. Kimsenin tırmanmasına izin verilmeyen bir dağdan seksen dört çeşit yemeğin yer aldığı bir düğün ziyafetine kadar Nepal sizi hayrete düşürecek sürprizlerle dolu. Hazır olun. Çünkü şimdi Nepal hakkında on beş akıl almaz gerçeği keşfedeceğiz. Machapuchare sıkça balık kılıcı dağı olarak adlandırılır. İki zarifçe kavisli zirvesi parıldayan suyun içinden balık kuyrukları gibi geçer. Keskin kenarları karla kaplıdır, şafak vaktinin ilk ışıklarını yakalar ve sıvı altın gibi parlar. Efsaneye göre bu dağ Hindu tanrısı Shiva'nın evidir. Dağın yüceliği tırmanıcıları kendine çeker. Ancak hiç kimse, tek bir kişi bile zirvesine ayak basmamıştır. Neden? Tırmanıcıları uzak tutan zorluk mu? Yoksa daha derin, ruhsal bir şey mi? bin dokuz yüz elli yedi yılında bir Britanya keşif ekibi zirveye çok yaklaşmış, sadece yüz elli metre kala durmuştur. Nepal hükümetinin isteklerine ve halkının zirvenin dokunulmaz kalması inancına saygı göstererek geri dönmüşlerdir. O zamandan beri Machapuchare Dağı'na tırmanmak tamamen yasaklanmıştır. Kalbinizin yer çekimine meydan okuyan bir pistte inme düşüncesiyle hızla çarpmasını hiç hissettiniz mi? Bekleyin, çünkü şimdi Nepal'in en tehlikeli havaalanını keşfedeceğiz. Lukla Havaalanı, resmi adıyla Tenzing Hillary Havaalanı, ilk kez Everest Dağı'nı fetheden efsanevi ikilinin adını taşır. Pist sadece altı yüz metre uzunluğundadır. Bir uçağın kalkması için bile zar zor yeter. Pist, çoğu havaalanının düzlüğünün aksine on iki derece eğimlidir. Bir ucunda bir uçurum, diğer ucunda ise sağlam bir kaya duvarı ile başlar. Hava durumu tahmin edilemez. Bulutlar aniden belirir, rüzgar yön değiştirir ve görüş birkaç saniyede kaybolur. Bir an gökyüzü açıkken bir sonraki an tüm havaalanı sis perdesinin arkasında kaybolur. Kısa, dik ve son derece tehlikeli. Lukla'ya inen pilotların çelik sinirlere sahip olması gerekir. Sadece özel sertifikalara sahip olanlar burada inebilir ve onlar bile her inişi bir beceri ve hassasiyet mücadelesi olarak görür. Bir yanlış hareket, bir hesaplama hatası hayal edilemeyecek sonuçlar doğurabilir. Tehlikelere rağmen her yıl binlerce maceraperest Lukla'ya uçar. Çünkü burası Everest Dağı'na açılan kapıdır, dünyanın en yüksek zirvesine giden yolun başlangıç noktasıdır. Yerel halk için, özellikle Şerpa kadınları için havaalanı uzak dağ köylerini dünyanın geri kalanıyla bağlayan hayati bir yolak.
Aile yapısı dünyanın en sert yerlerinden birinde hayatta kalmanın sırrı mı? Bekleyin, çünkü şimdi Nepal'deki benzersiz bir evlilik geleneğini keşfedeceğiz. Nepal Himalayalarının engebeli, rüzgarlı köylerinde aile her zaman beklediğiniz gibi değildir. Bazı uzak köylerde bir kadın sadece bir adamla değil, birkaç kardeşle evlenir. Bu uygulamaya kardeş polyandri denir. Bir eşi paylaşmak ailenin topraklarını korur. Varlıkları bölmek yerine hayvanlardan tarlalara, evlere kadar her şey aynı kalır. Pratik, verimli ve kimsenin geride kalmamasını sağlar. Öte yandan bazı bölgelerde çok eşlilik benzer bir amaç taşır. Büyük aileleri yönetmeye, ev işlerini paylaşmaya ve toplumsal bağları güçlendirmeye yardımcı olur. Geleneksel bir Nepal düğünü, parlak kırmızı kumaşların, gülümseyen yüzlerin üzerine serilen marigold çiçeklerinin ve havada yankılanan antik ilahilerin kutlamasıdır. Gelinler ve damatlar sadece yeminlerini değil, aynı zamanda tahıl, hayvan ve içten vaatler sunar. Kadınlar için bu saygı getirir. İlişkiler sadece koca ve karı arasında değil, birlikte hayatta kalmaya çalışan tüm aileler arasında kurulur. Bir genç kız bir tanrının ruhunu temsil edebilir mi? Takip edin. Çünkü şimdi Nepal'in yaşayan tanrıçası hakkında duyacağız. Katmandu'nun kalbinde, antik tapınak duvarlarının arkasında bir çocuk var. O bir prenses ya da ünlü değil, çok daha olağanüstü bir şey. Kumari adını taşır, Nepal'in yaşayan tanrıçası. Genellikle Nevar topluluğundan olan genç bir kız, olağanüstü bir fiziksel mükemmeliyet listesine uymalıdır. Gözleri doğru şekle, sesi yumuşak ama net olmalıdır ve burçları antik Nepal inançlarına uygun olmalıdır. Ancak sadece görünüşü değil, en önemli test cesarettir. Karanlık bir odaya alınır, hayvan kafaları ve cesaretini test eden diğer sembollerle doludur. Kumari'nin günlük hayatı ritüel ve saygıyla doludur. Ayaklarının asla yere değmesine izin verilmez. Her hareketi hayranlıkla izlenir, her gülümseme ya da kaş çatma bir işaret, bir kutsama ya da tanrılardan bir uyarı olarak görülür. Ancak kadife elbiselerin, altın takıların ve kutsal ritüellerin ardında o hala bir çocuk. Bebeklerle oynar, dersler alır ve tanrıça olarak geçirdiği zamandan sonra onu bekleyen hayatı merak eder.
Çünkü ergenlik çağına girdiğinde rolü sona erer ve yeni bir kumari seçilmelidir. Böyle bir sorumluluğu bu kadar genç yaşta üstlenmek nasıl bir şey olurdu? Düşüncelerinizi yorum kısmında paylaşın. Zengin bir kültüre sahip ama uygun fiyatlı bir yerde yaşama hayali kurdunuz mu? Daha fazla aramayın. Çünkü şimdi Nepal'in neden bütçe gezginleri için bir cennet olarak kabul edildiğini öğreneceğiz. Kadim tapınakların gökyüzünü doldurduğu, havanın tütsü ve taze baharat kokusuyla dolduğu ve hayatın dua tekerlekleriyle dağ esintilerinin ritmine uyduğu bir ülke. Büyüleyici güzelliğinin yanı sıra burada yaşam standardı son derece rahattır. Katmandu'da ya da Pokhara'nın göl kenarındaki kasabasında rahat bir daireyi aylık yüz elli ile üç yüz dolar arasında kiralayabilirsiniz. Eğer maceraperest hissediyorsanız, yerel misafirhaneler ve hosteller daha da ucuz olabilir. Peki ya yemek? Nepal'in ünlü mantısı momoları bir ila iki dolara sıcak sıcak tadına bakabilirsiniz. Yerel bir restoranda tam bir yemek genellikle beş doların altındadır. Eğer renkli sokak pazarlarından taze malzemelerle kendi yemeklerinizi yaparsanız, aylık market masrafınız elli ile yüz dolar arasında olabilir. Ulaşım da uygun fiyatlı ve verimlidir. Şehir içinde bir otobüs yolculuğu yirmi beş kuruşun altında, özel taksilerse biraz daha pahalı olsa da çoğu yolculukta beş doları geçmez. Ama bu sadece miktar değil, aynı zamanda kalite meselesi. Sabahları Himalayalar manzarası eşliğinde uyanmak, bütçenizi sarsmadan mümkün. Pokhara'da, Feva Gölü kenarında çay yudumlayarak geçirdiğiniz tembel öğleden sonraları sanatçılar, turistler ve her köşeden hikayeler paylaşan yerel halkla dolu. iki bin yıllık bir şehrin dar sokaklarında hangi antik sırlar gizli? Şimdi Katmandu'nun gizli hazinelerine dalacağız. Nepal'in canlı başkenti Katmandu. Durbar Meydanı'na girdiğinizde karmaşık oymalı ahşap tapınaklar unutulmuş krallara anıt gibi yükselir. Hava, dua çanlarının nazik sesiyle yankılanır ve güvercinler bir zamanlar kraliyet fermanları ve kutsal ritüellerin kaydedildiği antik avluların üzerinde uçar. Ayaklarınızın altındaki her taş binlerce hikaye anlatır. Şimdi dar sokakların labirentinde daha derinlere inin ve gizli avlular keşfedin.
Parlak sari giysiler içinde kadınlar, küçük tapınakların etrafında toplanarak antik tanrılara marigold çiçekleri ve yanar mumlar sunar. Sokak yemeklerinin, baharatlı çatamari ve tatlı sel rotinin aroması, el yapımı, tekstil ve parlayan boncuklar satan dükkanların arasında gizlenmiş küçük tezgahlardan yayılır. Ancak Katmandu sadece geçmişin şehri değil, modern kaosun nabzıyla doludur. Motorlu bisikletler yüzyıllık sokaklarda hızla geçerken, çatı kafeleri Himalayalar arka planda altın stupa manzarası sunar. Gelenek ve modern yaşamın çarpıştığı bu yer hem öngörülemez hem de unutulmaz bir şehir yaratır. Eğer tarih canlı olan bir yere gittiyseniz deneyimlerinizi yorumlarda paylaşın. Hangi gizli hazineleri keşfettiniz? Ve başka bir yere gitmeyin, şimdi her yemeğin bir hikaye anlattığı, toplamda seksen dört çeşit yemek bulunan bir düğün göreceğiz. Nepal'de bir düğün, iki ruhun bir araya gelmesinin kutlamasından çok daha fazlasıdır. Aynı zamanda gelenek, kültür ve en önemlisi mutfak sanatının bir şaheseridir. O kadar büyük ve gösterişli bir ziyafettir ki seksen dört benzersiz yemek içerir. Geleneksel bir Nepal düğününe adım attığınız an duyularınız aşırı uyarılır. Hava, nesilden nesile aktarılan baharatlarla tatlandırılmış, yavaş pişirilmiş bufalo etinin aromasıyla doludur. Masalar, ısırıldığında patlayan yuvarlak tatlı ekmek olan gevrek, sel roti ile dolup taşar. Ama bu sadece başlangıçtır. Krema gibi gundruk, ko jol, fermente yeşilliklerden yapılan ekşi çorba, kaseleri sıcak bir rahatlık getirirken baharatlı ve ekşi tatlarıyla damak zevkinizi okşayan açar, turşu ile birlikte gelir. Ve lal mohanı unutmayın, şerbet içinde bekletilmiş yumuşak süt topları her ısırıkta ağzınızda eriyerek tatlı bir lezzet sunar. Her yemek sadece lezzet değil, Nepal'in çeşitli mirasının bir bölümünü temsil eder, Himalaya yükseklerinden Terai Ovası'na kadar etkileri birleştirir. Sadece yemek tatmakla kalmaz, aynı zamanda her lokmada aile, tarım ve uzun süreli geleneklerin hikayelerini deneyimlersiniz. Bu, bolluğun, misafirperverliğin ve yiyecek paylaşmanın herkes için refah ve mutluluk getirdiğine dair inancın kutlamasıdır. Aslında bu tür kutlamalarda yiyecek reddetmek sadece kaba değil, aynı zamanda deneyimin önemli bir kısmını kaçırmak demektir. Gökyüzü sıcak hava balonlarıyla doluyken ve sokaklar renkle dolup taşarken ne olur? Bekleyin. Çünkü bir sonraki bölümde Nepal'in en renkli festivallerini keşfedeceğiz ve bu gösteriyi kaçırmak istemezsiniz.
Nepal'de festivaller sadece kutlamalardan ibaret değildir. Neşe, gelenek ve birlikteliğin canlı ifadeleridir. Pokhara'da uyandığınızda gökyüzünün parlayan sıcak hava balonlarıyla dolu olduğunu hayal edin. Her biri karla kaplı zirvelerin üzerinde şafak ışığını yansıtıyor. Bu, Uluslararası Balon Festivali'nin büyüsüdür. Macera ve huzurun buluştuğu yer. Hava, dünyanın dört bir yanından gelen baloncuların bir araya geldiği, ruhlarını ve kendilerini Nepal'in gölleri ve dağlarının huzur dolu güzellikleri üzerinde yükselttiği bir elektrikle doludur. Şimdi gözlerinizi gökyüzünden sokaklara çevirin. Burada başka bir kutlama gerçekleşiyor. Holi, Nepal'in Renkler Festivali. Sosyal engellerin eridiği ve yabancıların bir renk ve kahkaha kasırgasında arkadaş olduğu bir gün. Parlak tozlar kırmızı, sarı, yeşil havada patlayarak her yüzü mutluluk dolu bir resme dönüştürüyor. Su balonları havada uçuşuyor, neşe dolu sokaklar güneşin altında dolup taşıyor. Holi'deki her renk sıçraması daha derin bir anlam taşır. İyiliğin kötülüğe karşı zaferi, baharın karşılanması ve birlikteliğin sevinci. Herkes katılır. Erkekler, kadınlar, yerel halk ve turistler bu güzel renk ve kutlama kargaşasında birleşirler. Bu festivaller insanları bir araya getirir, özgürlüğün ve saf neşenin sembolüdür. Ya her adımınız Nepal'de içsel huzura daha da yaklaşmanızı sağlarsa ve daha fazla gitmeyin. Bir sonraki bölümde Nepal'in geleneklerinde derinlerde gizli bir sırrı keşfedeceğiz. Bu ruhsal yolculuk dünyayı görme şeklinizi sonsuza dek değiştirebilir. Bekleyin. Nepal, maddi ve ruhsal dünyaların iç içe geçtiği hem ziyaretçiler hem de yerel halk tarafından hissedilen bir uyum yaratır. Pashupatinath Tapınağı'nda başlayın. Hinduizmin en kutsal yerlerinden biri. Burada hava tütsü kokusuyla doludur ve derin ilahiler yankılanır. Hacılar, kutsal Bagmati Nehri'nin kenarında toplanarak tören ateşlerinden yükselen dumanla dua ederler. Nehir, Katmandu'dan geçerken sadece su değil, ruhsal arınma ve yenilenmenin hayati bir kaynağı olarak kabul edilir. Güneş batarken parlayan ışıklar nehrin yüzeyinde süzülür ve dünyalar arasında bir köprü manzarası oluşturur.
Bir an gözlerinizi kapatın. Kendinizi antik taş yollarda çıplak ayakla yürürken hayal edin. Toprağın serin hissi ruhunuzu rahatlatıyor. Etrafınızdaki Budist stupalar, Buda'nın dikkatli gözleriyle süslenmiş mindfulness ve huzurun hatırlatıcısı olarak duruyor. Doğa tekerleğinin nazik döngüsü, bir rahibin ilahi okuması, yaşayan bir meditasyon gibidir. Siddhartha Gautama'nın doğum yeri olan Lumbini gibi yerlerde en saf haliyle huzuru bulabilirsiniz. Burada sessizlik sessizlik değildir. Ruhun evrenle nazik bir konuşmasıdır. Meditasyon inzivaları, dünyanın dört bir yanından gelen ziyaretçileri durmaya, nefes almaya ve aydınlanmanın başladığı topraklarda kendilerini yeniden keşfetmeye davet eder. Bir yerin sizi o kadar derinden etkilediği bir an yaşadınız mı ki bakış açınızı değiştirdi? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın, içsel huzura giden kişisel yolculuğunuzu duymak isterim. Bir bayrak, temsil ettiği ülke kadar benzersiz olabilir mi? Ve fazla heyecanlanmayalım. Bir sonraki bölümde Nepal bayrağının benzersizliğini keşfedeceğiz. Bekleyin. İlk bakışta Nepal bayrağı, dünyadaki diğer tüm bayraklardan farklıdır. Dörtgen ve karelerin aksine Nepal bayrağı iki üst üste gelen üçgen ile dikkat çeken tasarımıyla geleneği bozar. Cesur, keskin ve belirgin. Ancak bu sadece kalıbı kırmakla ilgili değil. Bu bayraktaki her açı, renk ve sembol, Nepal'in zengin tarihi ve ruhsal mirasıyla derin bir anlam taşır. Derin kırmızı arka plan, Nepal halkının cesaretini ve fedakarlığını yansıtır. Aynı zamanda ülkenin ulusal rengi olup, festivallerde kadınların giydiği renkli kostümlerde sıkça görülür. Koyu mavi kenar barışı temsil eder. Güç ve huzurun bir arada var olabileceğini hatırlatır. Ancak bayrağı gerçekten farklı kılan iki üçgendir. Bu üçgenler dünyanın en yüksek dağlarına ev sahipliği yapan Himalayaların görkemli zirvelerini temsil eder. Bunlar arasında Everest Dağı da bulunmaktadır. Biraz daha derinlemesine bakıldığında bu üçgenler ayrıca ülkenin iki ana dinini, Hinduizm ve Budizmi temsil eder. Bu dinler yüzyıllardır uyum içinde var olmuştur. Daha yakından bakarsanız iki göksel sembol göreceksiniz. Bir beyaz ay ve bir güneş. Sadece dekoratif değil, aynı zamanda Nepal'in uzun ömür ve ölümsüzlük umutlarını temsil eder. Ay, Himalayaların sakin ve serin havasını temsil ederken, güneş ise alçak bölgelerin yoğun sıcaklığını temsil eder. Birlikte birbirlerini dengelerler. Nepal'deki çeşitli iklimler ve kültürler gibi.
Bu bayrak sadece bir parça kumaş değil, Nepal'in dirençliliğinin, birliğinin ve doğayla bağlantısının canlı bir yansımasıdır. Nepal bayrağı, Nepal halkı gibi dünyanın en zorlu ortamlardan birinde yaşamayı başarmaktadır. Tamamen demiryolu olmayan bir ülkeyi hayal edin. Amerika veya Avrupa'daki insanlar için trenler yüzyıllardır hayati öneme sahipken bu neredeyse hayal edilemez görünebilir. Ancak Himalayalar tarafından kucaklanan Nepal'de demir yolları yoktur. Bu yüksek zirveler ve antik gelenekler diyarında otobüsler kamu ulaşımının gerçek hakimleridir. Sadece bir yerden bir yere gitmek için bir yol değil, Nepal kültürünün kalbine bir bakış sunan canlı ve unutulmaz bir deneyimdir. Engebeli dağ yollarında dolanan ve keskin dönüşleri aşan bu otobüsler, yuvarlanan sanat eserleri gibi süslenmiştir. Cesur renklerle parlak bir şekilde boyanmışlardır ve genellikle dini semboller, koruyucu tılsımlar ve iyi şans getirdiğine inanılan ifadelerle süslenir. Her otobüs kendi hikayesini anlatır. Parlayan L E D ışıklar, renkli çiçekler ve canlı müzik en basit yolculuğu bile mini bir maceraya dönüştürür. Yerel halk için bir otobüse binmek sadece ulaşım değil, aynı zamanda bir bağlantıdır. Her yolculuk sadece yolcuları değil, aynı zamanda gülüşleri, paylaşılan hikayeleri ve Nepal'in sıcak ve misafirperver ruhunu yansıtan bir topluluk hissini taşır. Ya norm tersine dönerse, erkeklerin kadınlardan daha uzun yaşadığı bir dünya? Bu Nepal'de bir gerçekliktir ve bunu bir sonraki bölümde keşfedeceğiz. Bekleyin. Dünyanın çoğu yerinde kadınlar erkeklerden daha uzun yaşama eğilimindedir. Ancak Nepal, nadir ve ilginç bir istisna olarak öne çıkıyor. Şaşırtıcı istatistiklere göre Nepal erkeklerinin ortalama yaşam süresi yetmiş bir yıl sekiz aydır. Bu da kadınların ortalama yetmiş bir yıl iki ayına göre biraz daha yüksektir. Bu fark küçük görünse de Nepal'i erkeklerin kadınlardan daha uzun yaşadığı birkaç ülkeden biri haline getiriyor. Bu, küresel normla keskin bir tezat oluşturuyor. Bu alışılmadık eğilimi ne açıklıyor? Cevap, kısmen Nepal'in basit, dengeli yaşam tarzında, doğayla derin bir bağda ve özellikle erkekler için sürekli gelişen topluluk sağlık hizmetlerinde yatıyor. Ülkenin zengin kültürü, meditasyon, fiziksel dayanıklılık ve ruhsal pratiklere dayalı olarak uzun ömrü teşvik etmede önemli bir rol oynar. Nepal'i ziyaret ettiğinizi ve güçlü erkeklerin dik yamaçlarda sığır sürülerini güttüğünü gördüğünüzü hayal edin.
Dayanıklılıkları bir ömür boyu süren sıkı çalışmanın ve toprakla olan bağın şekillendirdiği bir şeydir. Burada uzun ömür sadece sayılarla değil, doğayla, gelenekle ve fiziksel canlılıkla uyum içinde yaşanan bir hayatla yansıtılır. Bu, Nepal'in benzersiz ve ilham verici hikayesidir. Sessizce küresel beklentileri çiğner. Nepal sokaklarında dolaşırken çiftlerin açıkça sevgi gösterdiğini görmemeniz sizi şaşırtmasın. Bunun yerine Batı perspektifinden alışılmadık bir şey görebilirsiniz. Erkeklerin el ele tutuştuğunu. Nepal'de erkekler ve kadınlar arasındaki kamuya açık sevgi gösterileri özellikle kalabalık veya geleneksel alanlarda uygun görülmez. Eğer bir partnerle el ele tutuşursanız veya kamuya açık bir şekilde sarılırsanız birkaç meraklı bakışla karşılaşabilirsiniz. Bu, yargıdan değil, ülkenin kültürel geleneklerine duyduğu derin saygıdan kaynaklanır. Buna karşın Nepal'deki erkekler genellikle el ele tutuşur veya kol kola yürür. Bu, arkadaşlık ve kardeşliğin doğal bir ifadesidir. New York veya Paris gibi şehirlerde gözleri büyütebilecek bir hareket, burada basit bir güven ve yakınlık ifadesi olarak görülür. Bu, Nepal'deki yaşamın daha derin bir gerçeğini hatırlatır. Sevgi her zaman yüksek sesle veya kamuya açık olmayabilir, bunun yerine günlük etkileşimlere ince bir şekilde dokunur. Bu, bağlantı ve dostluğun hem gerçek hem de kültürel olarak benzersiz yollarla ifade edilebileceğinin güzel bir örneğidir. Nepal'de her yüz, her köy ve her melodi zengin etnik ve dil geleneklerinin karmaşık bir mozaiğinin parçasıdır. Himalayaların karla kaplı zirvelerinden Terai Ovası'nın yeşil tepelerine kadar bu küçük ülke sınırları içinde bir dünya kültürü barındırır. Cesareti ve yetenekli askerleriyle tanınan Gurunglar, Everest bölgesindeki Şerpalarla uyum içinde yaşar. Bu insanlar yüksek irtifa maceralarında dayanıklılıklarıyla bilinir. Vadilerde Nevar topluluğu yüzyıllık sanat ve mimariyi yeniden yaratırken, alçak bölgelerdeki Taru halkı doğayla olan derin bağlarını canlı danslar ve festivallerle kutlar. Ve diller, ülkede konuşulan yüzden fazla farklı dil vardır. Nepalce, resmi dil, Maithili, Tamang ve Rai ile karışmış bir pazarda duyduğunuzu hayal edin.
Her kelime sadece anlam taşımakla kalmaz, aynı zamanda yüzyıllık tarih, inanç ve gelenekleri de taşır. Bu çeşitlilik sadece sayı ile ilgili değil, aynı zamanda kimlik, gurur ve nesilden nesile aktarılan hikayelerle ilgilidir. Uzak dağ köylerinde söylenen ninnilerde, ocak etrafında anlatılan halk hikayelerinde ve farklı etnik gruplardan insanların ortak bir mirası kutladığı festivallerde bu çeşitlilik kendini gösterir. Nepal, birliğin aynı olmak demek olmadığını, farklılıkları kucaklayarak ortak bir zemin bulmak demek olduğunu öğretir. Konuşulan her dil, her sesin önemli olduğunu hatırlatır. Nepal mutfağı, Hindistan ve Tibet'in mutfak geleneklerinden oluşan zengin bir dokudur. Ancak kendi başına durarak her ziyaretçiyi büyüleyen tatlar ve yemeklerle gurur duyar. Kesinlikle kaçırmamanız gereken bir yemek dal bhat'tır. Gerçek bir ulusal hazinedir. Bu mütevazı ama lezzetli yemek, buharda pişirilmiş pirinç ve doyurucu mercimek köri ile servis edilir. Geleneksel baharatlarla tatlandırılan dal bhat, tat ve besin açısından mükemmel bir denge sunarak birçok Nepal ailesi için günlük bir temel haline gelir. İlk kez gelenler için basit görünse de yanında yumuşak tavuk, lezzetli kuzu veya baharatlı sebze köri ile eşleştirildiğinde unutulmaz bir gastronomik deneyim haline gelir. Bir diğer denemek gereken yemekse momolardır. Buharda veya kızartılmış mantılar, Çin mantılarını hatırlatabilir ancak kendi özgün Nepal yorumunu taşır. Genellikle ince kıyılmış et veya taze sebzelerle doldurulan bu lokmalık lezzetler hafif, lezzetli ve ülke genelinde sevilmektedir. Yemeğinizi tamamlamak için bufalo sütünden yapılan kremsi ve ferahlatıcı bir içecek olan lassi'yi kaçırmayın. Geleneksel kil kaplarda servis edilen bu içecek, pürüzsüz dokusu ve yerel malzemelerle zenginleştirilmiş lezzetiyle bilinir. Bu sadece bir içecek değil, aynı zamanda özellikle sıcak günlerde rahatlık ve serinletme sağlayan bir kültürel ritüeldir. Ve gerçekten özel bir lezzet için yomari'yi deneyin. Nevar topluluğuna ait bir bayram lezzetidir. Şeker ve Hindistan cevizi ile doldurulmuş balık şeklindeki bu mantılar, Aralık ayında kutlanan Yomari Punhi Festivali'nde geleneksel olarak tüketilir. Her lokma yüzyıllık gelenek ve kutlamayı taşır. Sadece lezzet sunmakla kalmaz, aynı zamanda Nepal'in zengin kültürel mirasının tadını çıkarır. Nepal'deki her yemek, tarih, gelenek ve topluluk hikayesini anlatır.
Bu tatlar aracılığıyla bu olağanüstü ülkenin kalbini deneyimleyeceksiniz. Eğer bugünkü videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli. Şu anda ekranınızda beliren videoya tıklayın. Bu içeriği seveceğinize eminim. Aşağıda kanalımızda görmek istediğiniz bir sonraki ülkeyi yorumlarda belirtin. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bu muhteşem maceraya bizimle katıldığınız için teşekkür ederiz. Düşüncelerinizi yorumlara yazın, beğenmeyi ve daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.